E-Oto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videomda evde en hızlı şarj olan elektrikli araçlar hangileri? Türkiye'de satılan elektrikli otomobillerden en hızlı şarj olan 10 model hangisi? Elektrikli araba şarj süreleri gibi konularda kısa kısa sizlere bilgi aktarmaya çalışacağım. Hemen hatırlatalım. Her zaman söylüyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olur ve yorumlar kısmında da yorumlarınızı aktarırsanız kanalımın büyümesinde bana yardımcı olur ve beni de ayrıca motive etmiş olursunuz diyelim. Hemen konumuza başlayalım arkadaşlar. Elektrikli araç alırken arkadaşlar dikkat edilmesi gereken konuların başında aracın bataryasının olması önemli. Bunun yanında da bataryanın ne kadar zamanda şarj olduğunu da bilmek ve buna göre araç tercihi yapmak gerçek anlamda çok iyi. Niçin? Çevremde de var, siz de duymuşsunuzdur. Elektrikli araçların en çok sıkıntı yapan kısmı, yani kullanıcı için öyle söyleyeyim, arızasından ziyade veya işte çeşitli eksiklerinden ziyade şarj süreleri. Özellikle uzun yolda belli bir mesafe bunların menzilleri var ve hızlı gidildiğinde bu menzilin daha da altında yolculuk yapıldığı için kullanıcılar sıkıntı yaşayabiliyor diyelim. Bu yüzden günlük kullanım için evlerde şarj cihazları, elektrikli araç şarj aletleri, aparatları kullanılıyor. Özellikle böyle sitelerde falan, sitede oturuyorsanız birçok kişinin artık oturduğu evde bu tarz cihazlar var. Aynı zamanda müstakil evleri olanlar da bunları kendileri temin edip kullanabiliyor. Günlük kullanım için daha hesaplı ve bekleme derdi olmadan elektrikli araçları şarj edebiliyoruz arkadaşlar bu tarz şarj cihazlarla. Bunlara wallbox diyebiliyoruz. Wallbox tipi diyelim daha doğrusu. Bu daha doğru bir tabir olur. Bu şekilde aracımızı evde kendimiz istediğimiz zaman şarj ediyoruz. Örneğin akşam takıyoruz, sabah işe gidene kadar aracımız şarj oluyor. Ben de bununla ilgili bir araştırma yaptım. Türkiye'de satışı olan, bunun altını çizelim. Türkiye'de satışı olan ve ev tipi şarj cihazı ile, yani AC akım ile en hızlı şarj olan 10 elektrikli otomobil modelini sizler için hazırladım. Bilgilerini edindim ve paylaşmaya başlayalım arkadaşlar. Listemizin 10. sırasında SsangYong Torres EVX var. İsimleri telaffuz etmekte biraz zorlanıyorum. Çince isimleri biraz veya Korece isimleri biraz zor oluyor telaffuzu. Bu aracımız arkadaşlar 72 kWh'lik bir bataryaya sahip. Şimdi şunu da hemen videonun başlangıcında söyleyelim. Bu araçların şarj olma işi şu şekilde arkadaşlar.
Şimdi ev tipi cihazla, wallbox tarzı şarj aletleriyle, şarj cihazlarıyla, ünitelerle şarj ediyoruz. Fakat bunda şöyle etkenler de var. Bunu da söyleyelim. Aracın batarya kapasitesi, şarj gücü ve şarj süresi gibi kritik durumlar tamamen bataryayla ve evde kullanılan AC akımın enerji değeriyle, KW değeriyle belirlenen rakamlar. Bu yüzden her araç aynı sürede şarj olacak diye bir durum yok. Önemli olan şarj gücünün, yani kilowatt saat, kilowatt cinsinden şarj gücünün ne kadar olduğu bu araçların şarj süresinin belirlenmesinde ana ve en temel etken olarak hatırlatmada bulunayım. Çünkü şöyle diyebilirsiniz, aracın bataryası örnek olarak söyleyeyim 109 kilowatt saat ama örnek olarak 7. sırada yazmışsınız. Bu onunla alakalı değil arkadaşlar. Kullanılan şarj cihazının aktardığı kilowatt cinsinden elektrik gücüyle alakalı diyelim ve hemen bu aracı da anlatmaya başlayalım arkadaşlar. Bu araç arkadaşlar 72 kilowatt saatlik bir bataryaya sahip. 11 kilowattlık şarj gücüyle evde wallbox tipi şarj aletiyle 6 saat 30 dakikada %20'den %80-85 civarında şarj doluluğuna ulaşabiliyor arkadaşlar. 9 nolu aracımız, belirlediğimiz 9 nolu araç. Bu da yine BMW'nin X-Drive paketli bir aracı, elektrikli bir aracı. Bakın zaten SUV bir araba. Bunun da batarya kapasitesi arkadaşlar 71 kilowatt saat olarak tasarlanmış ve üretilmiş. Biraz önceki araç neydi? 72 kilowatt saatti ama bakın bunun şarj süresi ev tipi şarj cihazıyla, yani wallbox tipi şarjla 11 kilowattlık bir şarj akımıyla, şarj gücüyle, AC akımla aynı akım biraz öncekiyle beraber 6 saat 27 dakika olmuş. Bataryası daha düşük olmasına rağmen daha uzun sürede şarj olan araçlar da var. Onlar da biraz sonra zaten inceleyeceğiz. Aracın içi zaten şöyle geniş. Şu anda araç içiyle alakalı bir içerik hazırlamadık. Fakat yine de böyle yeri gelmişken size göstereyim. Gayet kullanışlı bir SUV modeli diyebiliriz bu araç için. Evet arkadaşlar, bir sonraki aracımıza geçelim. Listemizin 8 numarasında Tesla Model Y CR paketi var. Şimdi bu aracın batarya kapasitesi 57.5 kilowatt saat arkadaşlar. Şimdi batarya kapasitesi düştükçe hızlanması, hızlı şarj olması daha çabuk oluyor. Fakat bu da yine söylüyoruz. Bir sonraki zaten görselimize de bunu size detaylıca açıklayacağım. Bu da yine 11 kilowattlık bir şarj gücüyle AC tipi. Bunların hepsi ev tipi şarj cihazlarıyla yapılan şarjla ölçülen süreler arkadaşlar. Hızlı şarjla daha fazla sürede olmamasına rağmen daha hızlı şarj oluyor ve bekleme süresi azalmış oluyor diyelim. Arkadaşlar Bu Tesla Model Y CR paketi aracımız 11 kW'lık bir enerjiyle 6 saatte %80 ila %85 arasında doluluğa ulaşabiliyor. Yani bu da şu, bunda da ne demek oluyor? Yaklaşık şarj hızı 76 kilometre bölü saat. Saatte 76 kilometre gidecek kadar şarj oluyor demek. Buradan da bataryanın ne kadar menzil yaptığına da tahminde bulunabilirsiniz. Zaten bu araçların gösterge ekranında ne kadar kilometre yol yapılacağı da görülebiliyor. Kullananlar bunları zaten biliyor. Bir diğer aracımız yine BMW iX xDrive 50 model araç arkadaşlar. Bu aracımızın batarya kapasitesi 109.1 kWh. Bakın işte bir önceki videoda söylemiştim ya. Bunda AC tipi şarjla 22 kW'lık enerji ile 5.45 dakikada bu araç dolu bir şarj ile yola çıkmaya hazır hale gelebiliyor. Fakat diğerleri 11 kW'lıktı. Bu 22 kW. Yani bir öncekilerle kıyasladığımız zaman normal şartlar altında bu aracın 10 saat, 11, 11,5 saat civarlarında şarjının olması lazım. Fakat işte 22 kW'lık şarjla 5 saat 45 dakikada bir doluluğa ulaşabiliyor bu aracımız. 6 numarada arkadaşlar Volkswagen ID4 Pre modeli bir aracımız var. Bu da 52 kWh saatlik bir batarya kapasitesine sahip. 11 kW'lık bir AC şarj gücü sağlayan cihazla bu aracımızda 5 saat 30 dakikada, yani 5,5 saatte şarjı dolu hale gelebiliyor arkadaşlar. İşte bu örnek olarak söyleyeyim. Evde akşam şarja taktık. 17-18 saat süren şarj süreleri de var. 11 kW'lık güçle. O yüzden tercih yaparken en hızlı şarj olan araçları tercih etmeyi yeğledim ki bu da size bir yol gösterme görevi görsün diyelim arkadaşlar. 5 numarada Hyundai Ioniq 6 var arkadaşlar. Şimdi bu araçların aynı zamanda da farklı farklı batarya kapasiteleri var. Ben özellikle batarya kapasitelerini de söylüyorum ki karışıklığa meydan vermeyelim. 53 kW'lık bataryası arkadaşlar bu aracın 11 kW'lık şarj gücüyle veya şarj enerjisiyle diyelim, akımıyla ne kadar sürede şarj oluyor? 5 saat 25 dakikada şarj olabiliyor. Yani yaklaşık 1 saat şarj olduğunda 79 kilometre bu araçla yol yapılabilecek hale geliyor bataryanın durumu arkadaşlar. Bu da önemli. Uzun yolda DC akımlı şarj üniteleriyle, yani daha fazla direkt akımla şarj olan ünitelerle bu süreler çok daha aşağı düşüyor. Fakat yine hatırlatalım. Evde aracımızı akşam garajımıza çektik veya sitemizin otoparkına çektik. Bu aracı bağladığımız zaman işte sabah tekrar kullanıma hazır hale geliyor ki hani İş için kullanmıyorsak şöyle pazarlama tarzı işte veya günlük sürekli kilometre yapmamız gereken işlerde kullanmıyorsak bu araçları hemen hemen şehir içinde, benim görüşümü söylüyorum tabii, bu resmi bir rakam değil. En az 2 gün, 3 gün bu araçlar bu şarjlarla kullanabiliyor. O yüzden bunun konforunu da evde şarj ederek daha ucuza yaparak yaşayabiliyoruz. 4 numaralı aracımız arkadaşlar Porsche Taycan Turbo. Bu da işte arkadaşlar çok performanslı bir araç. 97 kWh'lik bir kullanılabilir bataryası var. Bu da yine maksimum AC şarj gücü 22 kWh olduğunda 5 saat 15 dakikada şarjı dolu arkadaşlar, kullanıma hazır hale geliyor. Bu da yaklaşık saatte 99 kilometre yol gidecek kadar aracın bir saat taktığımızda şarj olması demek anlamına geliyor. Aracın içi de şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Vallahi gerçekten şunları görüyorum. Ben bu araçların en çok sevdiğim kısmı bu ön göğüs kısmındaki bilgilendirme ekranı, multimedya ekranı, artık ismini ne derseniz bu kısım yer alıyor. Daha önce de bunları söylemiştim. Tabii bu Porsche Taycan Turbo biraz performans aracı arkadaşlar. Bataryası da ona göre yapılmış. O yüzden şarjı da önemli. Zaten bu araca sahip olanların birçoğu kendi evlerinde veya sitelerinde şarj ettiği için bu şekilde bir kolaylık sağlayabilir kendilerine. Evet, 3 numarada aracımız arkadaşlar Audi QS e-tron Quattro 4 çekerli bir araç. Quattro ne demekti arkadaşlar? 4 çeker. Audi'nin 4 çekerli araçlarının ismi Quattro olarak geçiyor. Bu bilgiyi de hemen bir dipnot olarak aktarayım. 106 kWh'lik kullanılabilir batarya olan modelleri arkadaşlar <clears throat> 22 kW'lık AC tipi, yani ev tipi şarj aletiyle 4 saat 49 dakikada doluluğa erişiyor. Yani bu da ne demek oluyor? Şunu da hemen hatırlatalım. 121 kilometre yol yapabilecek şarjı 1 saatte bu cihazlarla bu araçta sağlayabiliyorsunuz anlamı çıkarılabilir. Bunların hepsi teknik detaylar. Bu WLTP tarafından ölçülen menzillerin veya batarya doluluklarının ne kadar kilometre yol yaptığını ölçülen değerlerin hesaplanarak yapılmış bir süre olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bunu da hemen size hatırlatalım. Evet, 2 numarada yerli aracımız TOGG T10X modeli araç var. TOGG'un da yine biliyorsunuz 45 kWh'lik, işte 52 kWh'lik batarya kapasiteli modelleri var. Bunlar arkadaşlar firmanın ürettiği veya ne kadar para veriyorsanız o kadar batarya kapasitesi sunduğu çeşitler olarak karşımıza çıkıyor. Hemen TOGG'un da batarya kapasitesinden bahsedelim. Bahsettiğimiz hızlanma süreleri 52.4 saatlik kilowatt saatlik batarya için geçerli. 11 kilowatt saatlik Ev tipi bataryayla, Wallbox tipi bataryalarla 4 saat 46 dakikada doluluğa ulaşabiliyor. Yani bu da şu demek oluyor arkadaşlar. Bunların bataryası menzili biraz daha düşük olduğu için 1 saat şarja taktığımızda TOGG T10X aracımız 1 saat sonra 66 kilometre yol yapabilecek hale geliyor. Yani ne demek oluyor? Bu araç 350-300-350 kilometre arasında bir tam dolu bataryayla yol yapabiliyor anlamı çıkıyor. Hızlı şarjla bu süreler çok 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 daha kısa sürüyor. Son aracımız arkadaşlar Renault Megane E-Tech. Bu da Türkiye'de çok satan bir elektrikli araç modeli ve ikinci el piyasası da, ikinci el piyasasını anlattığım videolarda görebilirsiniz, bulabilirsiniz. Çok olan bir araç. Hemen Renault Megane'ın elektrikli modelinde değerlerine bakalım. Listenin bir numarasında olmasının sebebi arkadaşlar şu: 60 kWh'lik bataryası olan versiyonları 22 kW'lık AC tipi akımla ev tipi şarj aletleriyle tamı tamına 3 saat 15 dakikada dolu hale gelebiliyor arkadaşlar bu aracın. Yani bu da ne demek oluyor? Hemen değerleri ben kendim hesapladım. Onları da size aktarayım. 1 saat şarj olduğunda 138 kilometre yol yapabilecek seviyeye geliyor Renault Megane E-Tech 60 kWh'lik bataryaya sahip olan araç modeli. Bu hesaplamalar arkadaşlar az önce de söyledim. WLTP ismi verilen bir kuruluş var. Araçlarının şarj durumlarını, batarya güçlerini, performanslarını, ne kadar sürede şarj olduğunu ölçen bir kuruluş var. Onlardan edindiğim bilgiyi sizlere aktardım. Bu süreler elektrikli araçların kilowatt saat cinsinden akım gücü, işte bataryaların maksimum kapasiteleri baz alınarak belirlendiği için farklı farklı sürüm ve paketlerdeki şarj süreleri değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bizim yaptığımız hesaplama göre en hızlı şarj olan ev tipi şarj cihazıyla Türkiye'de satılan araç Renault Megane E-Tech olarak karşımıza çıktı. Bunu da size aktardık. Beni videonun sonuna kadar sabırla dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrar hatırlayayım. Like'ınızı alalım. Kanala abone olalım. Ve yorumlar kısmında da bu araçları kullanıyorsanız özellikle kullanıcılardan ekstra isteğim, lütfen araçla ilgili yorumlarını da yorumlar kısmında yazsın diyelim ve herkese mutlu, sağlıklı, huzurlu günler diyerek videonun sonuna gelelim.